Yumurtadan çıktığı günden altı günlük oluncaya kadarki zaman dilimi yavru kuşlarımız için en kritik dönemdir. Sanılanın aksine yavru kuşlarımız için en hayati faktör beslenmesinden ziyade sıcak tutulmasıdır. Bu nedenle özellikle kış aylarında anne babanın bakmadığı yavrular hayatta kalamazlar. Sıcaklık sorununu çözmek amacıyla kolay ulaşılabilir malzemelerle yapacağımız kuş küvezi tasarımını ilerleyen videolarımızda sizlerle paylaşacağız. Bu videomuzda bir ile altı günlük yavru kuşlarımızı nasıl besleyebileceğimizi anlatmaya çalışacağız. Yeni doğan yavru kuş maması hazırlama videomuzda gösterdiğimiz mamayı serum kelebeği adlı aparatı kullanarak yavrularımıza kolaylıkla verebiliriz. İçinde hava kalmayacak şekilde ayarladığımız şırınganın ucuna serum kelebeğini takıyoruz. Bu arada kelebeğin ucunda iğne olmamalı, videoda gördüğünüz şekilde esnek olmalıdır. Serum kelebeğini ise eczanelerde bulabilirsiniz. Kelebeğin ucunu yavrunun ağzından kursağına uzatıyoruz ve mamayı yavrunun kursağına boşaltıyoruz. Ancak yavru kuşların kursaklarını doldurmak abartılmamalıdır. Aksi takdirde yavru kuşunuz boğulabilir. Bu yüzden yavruları mümkün olduğunca az miktarlarda ve sık şekilde beslemeniz gerekir. Gelecek videolarımızı izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz diğer sosyal mecralarda paylaşabilirsiniz ya da beğen tuşuna basabilirsiniz.